Al sana bombe. Bakın ateş neymiş görün şimdi. Gelmeyin, silahım var. Hayır. Kaç kaç. Ay. Yeni silahımın vakti geldi. Artık. Sen kime ateş ediyorsun? Gel bakalım buraya. Gelin buraya. Hepinizin içinden geçeceğim. Hoppa, al bakalım. Oo, oradan çok büyük bir takviye geliyor. Allah. Ekranıma bir şey olmasına izin vermeyeceğim. Al. Şurada saklanalım. Beni gördü. Hayır, al. Oh. Kaçmam lazım. Bir dakika, bu bu neden işlemiyor? Çünkü ben çok güçlüyüm. Bir dakika, ne geliyor ya? Ben geldim. Oh. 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 Yeter ama bak buna bak. Acıdı mı? Acıtır tabi. Al bakayım. Çok iyi. Al. Hoppa, inersin böyle aşağı. Basitti. Ben de geldim. Üzgünüm biraz. Ah, kolum yanmış. Üzgünsen hadi al. Yardım edelim biraz. Ay, bir dakika sistem dedim. Canım acıyor. Ay, hayır. Al sana e, patlatacak skibidi tuvalet. Aa, çok, ben bunu patlatmazsam kendim patlayacağım. Al. Alın bakalım. Alın. Versene şunu bana be. Artık o sana lazım değil. Ah, fazla sinirlendim. Allah, ne yapacağız? Speakerman. Tamamdır. Ah, yeter artık. Oh, yoruldum. on üzerinden on. Çok iyiydim. <laughs> Ben altıncı bölümde ilk gelişim. Şimdi oldu iki. Çok güçlüyüm. Bir dakika. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Hayır hayır. Merhaba, ben Astro Skibidi Toilet. Sen nesin öyle? Hop. Kendi gücünü kendine kullan. Oh. Kaçırım böyle. Yeter artık, öleceksin ha. Hiç iyi.
Sizin hepiniz öleceksiniz. Hop. Hayır. Hayır, çekicimi al. Çekicim diyorum. Ee, kolum. Konuşamadım bile. Yüzüme geliyordu. Sonunda kolum. Kolum birazcık yaralandı. Ama yara. Ah, kızlar geldi. Gelin bu taraftan. Tamam, geliyoruz. Şuradan bir uçayım. Gibi tuvalet varmış. İşte her şey böyle arkadaşlar. Bir dakika, ne oluyor ya? Ne oluyor? Ol bir şey, bir şey oluyor. Herkes fenerini yaksın. Tamam. Ne oluyor işte? Hayır, hayır, hayır. Geliyor, geliyor. Üst, üst aşağı iniyor.